İklim değişikliği, atmosferde, yeryüzünde ve okyanuslarda meydana gelen uzun dönemli değişikliklerdir. E, Gün geçtikçe artan sıcaklık rekorları, yıkıcı doğal afetler ve buzulların erimesi iklim değişikliğinin dünya üzerindeki büyük etkilerini gözler önüne sermektedir. Günümüzde iklim değişikliğinin sadece çevresel kapsamda değil, insan psikolojisi ve duyguları üzerinde de büyük etkileri bulunmaktadır.
Bu projedeki temel amacımız, gelecek nesillerimizi oluşturan öğrenciler için iklim değişikliğine yönelik bir farkındalık kazandırmaktı. Ülkemizde bu farkındalık için birçok faaliyet yürütülmektedir ancak istenilen başarı elde edilememektedir. İlimizde bulunan öğrencilerin endişe ve umut düzeylerini araştırdık. Bu araştırmamızda yaklaşık beş yüz öğrenciye iklim değişikliği ile alakalı düşüncelerini ve psikolojileri üzerine bir anket uyguladık. Bu anketin sonuçlarını profesyonelce inceledik.
Araştırma sonucunda öğrencilerin iklim değişikliği konusunda umutlu ve orta düzeyde endişeli olduğu görülmüştür. Kız öğrencilerin erkeklere göre, küçüklerin büyüklere göre, doğada daha fazla zaman geçirenlerin daha az zaman geçirenlere göre, iklim değişikliği ve küresel ısınmaya ilgi duyanların duymayanlara göre ve iklim değişikliği konusunda çaba harcayanların çaba harcamayanlara göre daha umutlu ve endişeli olduğu fark edilmiştir. İklim değişikliği konusunda çalışmaların umudu harekete geçirdiği fikriyle e, kurumumuzda bazı faaliyetler düzenlemeye karar verdik. Bunlar pano hazırlama, öğrencileri bilgilendirme ve bir uzman tarafından seminer düzenleme.